Merhabalar. Bu videoda Comosys'te çelik yapı elemanlarının tasarımını başlatmadan önce tasarımla ilgili temel ayarları nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Comosys'te çelik yapı elemanlarının tasarımını hangi tasarım şartnamesine göre yapılacağını seçmemiz gerekiyor. Bunun için buradaki ana menü çubuğundan, tasarım menüsünden en alttaki tasarım ayarları komutunu çalıştırıyoruz. Komutu çalıştırdığımızda tasarım ayarları adı altında bir diyalog kutusu görüntüleniyor. Burada tasarımın hangi tasarım standardına göre yapılacağını içeren seçenekler var. Amerikan ASD, Allowable Stress Design, Amerikan LRFD, Eurocode 3 ve TS 648. Bunlardan hangisine göre tasarımın yapılmasını istiyorsak onu seçiyoruz. Seçtiğimiz tasarım standardına göre burada aşağıda ayrıca başka parametrelerin seçimi aktif hale gelebiliyor. Örneğin LRFD veya Amerikan ASD'yi seçtiğimizde burada narin elemanları tasarım sırasında narin elemanları denenmesine de izin verilmesini sağlayan bir seçenek var. Veya Eurocode 3'ü seçtiğimizde burada Eurocode 3 ile ilgili bir takım parametreleri belirleyebiliyoruz. Burada da eğer tasarım sırasında hangi kesitlerin bir eleman için hangi kesitlerin denendiğini tek tek görmek istiyorsak tasarım geçmişini yarat seçeneğini seçiyoruz. Bunu seçtiğimizde program bizi uyarıyor. Bu işlem, bu seçenek tasarım işlemini yavaşlatabilir, bir miktar yavaşlatabilir diye. Tamam deyip uyarıyı kapatıyorum. Buraya bir dosya ismi gireceğim. Ayrıca detaylı veya özet bir geçmiş istediğimi burada belirtebilirim. Ayrıca burada daha hızlı tasarım yapılması için geliştirilmiş olan hızlı tasarım algoritmasını kullanma seçeneği veya tasarım sırasında her zaman ilk elemandan design setindeki ilk elemandan başlaması gerektiğini söyleyebiliriz. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra OK diyerek, tamam diyerek diyalog kutusunu kapatıyoruz. Artık tasarım yapmaya hazır. Tasarımın nasıl yapıldığını sonraki videolarda detaylı olarak anlatacağız.